Ya reis, şimdi biz Seyit Ali'nin başına gelenlere göz mü yumuşuk? Şimdi bir de hiçbir şey etmediğini bilirük gayrı.
Ben bugüne dek kimi yalnız bıraktım? Kim düştü de elinden tutmadım?
Haşa reis, o manada demem lakin sal bizi bir şeyler edek. Vallahi kafayı yiyeceğim reis.
Düşman kim? Kime kılıç çekelim? Bilen varsa söylesin reisler. Biz de ona göre tertibimizi alalım.
Düşman yanı başımızdaymış Deli Cafer. Onu bile görmedik.
Bu tertibi kim hazırladıysa herifi almış, mekanımıza kadar sokmuş.
Lord Şiev, Seydi Ali Şiev'i gördüğünü söyledi.
Seyit Ali görmeseydi ateş de etmezdi reis.
Eğer bu tertibi çözmek istersek Lord Şiev'i bulmamız şarttır. Yareli, Kandiyeli, o fareyi girdiği delikten çıkartıp bana getirin.
Buyurundur reis.
Eyvallah reis.
Luzatto. Kim bu adam?
Tanımıyorum. Anlaşılan birini kızdırmışsın. Öldürecekti seni.
Pargalı.
Tanıyor musun?
İbrahim Paşa'nın içerisi.
Hadi hadi. Yürü yürü hadi.
Pargalı seni neden öldürmek istesin?
Bazı sırlarını biliyorum diyelim.
Ne sır?
Pargalı'yla bir anlaşma yaptık ama vazgeçmiş görünüyor. Doria elindeydi. Anlaşmak zorunda kaldım. Ama belli ki Dorya'yı asla vermeyecek.
Ne demek istiyorsun? Doria Pargalı'nın elinde mi?
Öyle. Ben konuşmayayım diye de beni öldürtmeye kalktı.
Sen nasıl bir anlaşma yaptın ki?
Limanda kendisine tehdit oluşturacak şekilde yanında durmamı istedi. Yani kendisine suikast yapacak biriymiş gibi.
Peki sen ne yaptın?
Ben de limana gidip yanında durdum. Sonra Seydi Ali beni görüp ateş etti. Pargalı kan kustu. Pargalı kan kusunca herkes Seydi Ali Pargalı'yı vurdu sandı.
Peki sen de Seydi Ali de vurmadıysa Pargalı nasıl kan kustu?
Bilmiyorum Uzatto. Ama her ne yaptıysa işe yaramış gibi duruyor.